Demek üzere e, sahneye Ali Bey'i davet ediyorum.
Ali Bey.
Oynat bakalım diyeceksin oğlum.
Oynat bakalım.
Bak. Nasıl alınız? Şimdi alıyorsunuz.
Bastır şişeyi.
Gördüğünüz gibi bak. Bak.
Biraz daha yaklaştır. Gözükmüyor. Ay! Ay döktün, hep döktün.
Non più avrai questi bei panacchini, quel cappello leggero galante, quella chioma, quell'aria brillante, quel vermiglio d'onesco color, quel vermiglio d'onesco color.
Senle aynı evde yaşıyoruz ya. Ben aynı. Bakalım.
Non più avrai quei pennacchini, quel cappello, quella chioma, quell'aria brillante.
Döktün. Donate okumadık bu arada.
Non più avrai farfallone amoroso, notte e giorno d'intorno girando, delle belle turbando il riposo.
Elleme.
Narcisetto adoncino d'amore, Sinirlerini alıyorsun öyle. delle belle turbando il riposo, Narcisetto adoncino.
Öp öp.
Lan oğlum belediye izliyor, belediye.
You gotta have them bags under her eyes, you know what I'm saying? A real working class hoe. Billy! Ripping and dipping it. All I've been getting is cream, so I'm whipping it. Counting up.
Ya bir şey diyeceğim. Buna böyle şey yazanlar olmuş ya. İnanılmaz ya. Ben vallahi bir şey demeyeceğim artık. Vallahi bak ben kötü olacağım artık. Millet şey falan ya. Ya işte yaşı küçük çocuklar var, nasıl örnek. Oğlum bir şey diyeceğim. Ulan adam adamı vuruyor da oyunda. Niye insanlar sevgi şeylerinden bu kadar korkuyor ya? Biri birine sarılınca, biri birini öpünce hiçbir böyle hemen şey oluyor böyle. Nasıl olur ya, küçük çocuklar izliyor şöyle böyle, ama oyunun içinde bilmem neydi ya da realde kavga, dövüş bilmem ne falan filan deli gibi izleniyor. Deli gibi seviliyor. Yani çok enteresan ya. Aynen öyle. Baba adamın utanç duyduğu şey sevgi. Bak sana yemin ediyorum ya. Rahatsızlık duyduğu şey var ya. Sevgi sevgi. Başka bir şey değil yani. Ben onu artık emin olduğum gibi bir şey yani. dört kırk beş mi? Enes sen var ya muhteşem bir detay yüz.
Aa, sende bit falan var.
Çık back zone.
E?
E mi?
Ha.
Eski rapçiler, old school rapçiler anladı arkadaşlar. <clears throat> Old school rapçiler anladı. Şarkıyı çoktan yedim içtim bitirdim. Bitti oğlum, bitti, şarkı bitti. O yani o kadar hızlı, anladın mı? Emre de ee diyor ya.
Işık ve ses hızını deldiğim için bile anlayamadın değil mi?
Hepsini söyledin. Oo.
Kemal bir geri gelip yavaş hıza alsana sağ alttan.
Hepsini söyledim.
Hızı yavaşlatsana biz de anlayalım.
Cyber, buradaki hızı ben sana söyleyeyim kardeşim.
Hayır, yavaşlatabildiğin kadar hani. Biliyorum o kadar yapamayız da.
Buradaki sıfır yirmi beş sıfır yirmi beş hızı ne biliyor musun? Çetin Çetin hızı bu. Çetin Çetin dislerini hatırlıyor musun? Kağıttan yazdığı. Onları sıfır yirmi beşte anlayabilirsin ama benimkine erişemezsin bile bak o şeyde.
Anladım kardeşim.
Buraya sıfır nokta sıfır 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 artık oralar konuşuyor yani. Jrokez gelir camdan atlar.
Hmm.
Devam.
Commas, I think that I'm getting it. Thought I'd be broke, but I guess I'm the opposite. Jumping this bitch, going straight to the top of shit.
Ay tapir, tapir geldi, en sevdiğim. Tropikal ormanların memeleri. Uuu. Zararsız. Cunglenin tehlikeleri de güzellikleri de var. Memelerden bazıları yerlerin
Bu oyun ne lan?
gıda kaynağı olur.
Oğlum bu oyun ne ya?
Yerliler hayal ettiğiniz hayatı yaşamakla meşgul erkekler.
Oğlum bari bana link atıyorsun. Benim olduğum bir tane video yapsana oğlum, benim link atıyorsun. Ben yokum amına koyayım. Kaç dakikadır izliyorum. Bir tane
Ben de diyorum amına koyayım. Chat hiçbiriniz uyarmıyorsunuz. C S G O ne C S G O C S G O C S G O netten sonra sesi kısıyoruz ya. Geri açmamışız.
Bari
Sen daha bu editlere niye
Yaşamakla meşgul erkekler.
Oğlum bari bana link atıyorsun. Benim olduğum bir tane video yapsana oğlum.
Benim
Link atıyorsun. Ben yokum amına koyayım. Kaç dakikadır izliyorum. Bir tane bari.
Sen daha bu editlere niye giriş yapamadın harbiden ya?
Evet abi artık olmam lazım ya.
Ben göremiyorum seni.
Kanka almıyorlar.
Kabul edildin yani. Çocuklar alın.
Ha duydunuz. <laughs>
<laughs> Girmişsin lan Çağrı. Çağrı hatta bir şey değil mi bak nasıl bir onay aldıysan. Bak bir tane de hype edit var burada. Bak bir tane de hype edit var direkt.
Aa oynayayım mı? Şey var, connector var.
B'de bir var.
Aynen deneme ama izlenirse diye. <laughs> Bak deneme videosu. Değer mi? Bu adam için değer mi? Anladın mı yani?
Seni. Yo. Aman be, şorttan mı vurdu seni? Yo.
Aa! Batuhan! <laughs> Aa bu sen miydin? Adam önüme geldi zannettim kanka flash'tan sonra.
Oh, and I wrote a book as well. If you only knew how many cannibals I killed with this.
Dance, dance to
Melih ortaya gel, sana kına gecesi yapalım.
Cyber senin belanı sikeyim ya. Şeysi var ama. Bu çocuk Maltepe'de otururken ben daha fazla görüşüyordum.
Black X'e kırk. İyi ki varsın reis. Sen de olmasan karantina geçmeyecek. Geçer be oğlum. Nasıl geçmeyecek? Herkesin yeri doldurulur arkadaşlar. Doldurul, doldurulur.
Oh boomer.
Abi kusura bakma ama burnun sikimden büyük, neyle besledin acaba?
İpenin amıyla besledim.
Ver lan şunu. Bokunu çıkarma.
Karpuz reklamı arkadaşlar. Diyarbakır. Oğlum bu karpuz harbi çok büyük. Diyarbakır Belediyesi'nden sponsorlu.
Kemal.
Entarimi dar biçtim, yakasını dar.
Allah'ım ya Rabbim ya. Bu çocuklar nasıl editler yapıyorlar ya. Kemal iki nokta üstünde ben bir kamerayı kapatıyorum. Bak güzel söyledin. Güzel dedin. Tam yerinde dedin. Tam yerinde dedin.
Bir şey diyeceğim Kemal.
He.
O Berkcanlar Diyarbakır karpuzu patlatmış.